Bu da cam göz kızımız. Hala aktif, o yüzden başında bekliyorum. Tesadüfen geldi yanımıza. Bu da çok akıllıdır ama konserveye kandı. Şimdi onu da biraz daha bayıldıktan sonra onu da götüreceğim. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım sizlere. Gelin bakalım. Bu bizim kırmızı olanımız. Geçici olarak bayıldı şimdi. Onu hemen alıp yaşam alanına götürüyoruz. İç dış paraziti yapılacak. Kuduz aşısı yapılacak. Bir de çip takılacak ve yaşam alanında diğer arkadaşlarla birlikte yaşayacak. Yani bu ormanlık alanı park yaptılar. O yüzden kısa bir süre için bayılttık. Acilen şeye götürmemiz gerekiyor şu an. Çok teşekkür ediyorum efendim yardımlarınız için. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. İnşallah kazasız belasız bu sorunu halledeceğiz. Hadi bakalım kızım. Ben seni şimdi kucaklayayım götürelim. Çok teşekkür ediyorum ben Doğukan Bey'e. Kömürü de yakaladık. Çok iyi oldu. Kucakladı, onu getiriyor. Doğukan, bunu da getireyim mi kucaklayıp?
Alabilecek misin?
Bakayım bir. Eğer şey tepkisi yavaşladıysa alırım. Bu da kömür evladımız. Bu dağlarda çok zor gerçekten. Ama onların iyiliği için sizlerin yardımıyla uğraşıyoruz. İnşallah hepsini sağlıklısıyla götüreceğiz. Çok teşekkür ediyorum sizlerin yardımlarına. Hepimiz yaşatmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım, ben de bunu kucaklayıp götüreyim. Şimdi kapatayım güzelce.